Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun Malatya. Malatya'da 5.3 deprem oldu ve Güneydoğu, Doğu Anadolu'da hissedildi. 10 ayın 10'unda 10 Ağustos'ta deprem oldu akşama doğru. Tabii benim de bir videom 7 Ağustos'taki bir videom var. 7 Ağustos videom var. Önemlidir. Bazıları işte 8 miydi 9 muydu işte Amerika'nın bir gemisi Türkiye'ye geliyor da işte deprem olacakmış diyenler oldu. Tabii ben daha gemi gelmeden önce ben bu depremden bahsettim. Çünkü benim bazı durumlarda Allah bildiriyor diyelim yani bir şekilde hissedebiliyorum, rüya görebiliyorum. O videomu izleyebilirsiniz. Ben yorum bölümünde onu linkini bırakabilirim. Gerçi topluluk bölümüne bakarsanız onu paylaştım zaten. Orada şöyle diyorum. Arkadaşlar diyorum, dünyanın bir yerinde deprem olacak. Ama Türkiye midir? İşte Amerika mıdır? Uzak Doğu mu? Tam olarak ülke vermiyorum ama dünyada olacağını söylüyorum. Büyük bir deprem olacak diyorum. Bilgisi geldi diyorum. Ama şöyle bir kelime kullandım. Çok önemli bir stratejik kelime arkadaşlar. Dedim ki 8 deprem ise inşallah 7'ye düşer. 7 ise 6'ya düşer. 6 ise 5'e düşer diye bir kelimem geçti. O videoyu dikkatli izleyin arkadaşlar. 7 Ağustos videosunu dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. En azından bazı arkadaşlarımızda halen güven sorunu var. Halen anlamama, kavrayamama, idrak edememe sorunu var. Onun için en azından idrak için iyi olacak bu Malatya depremi. Mehdi Aleyhisselam konusuyla tamamıyla bağlantılıdır bugünler. Ahir zaman insanlarısınız ve ahir zaman insanlarıyız. Ahir zaman zamanında tabii ki bunlar olacak arkadaşlar. Peki çok kısa bir süre önce ben bunu Allah-u Teala bana gösterdi bir şekilde. Çok kısa bir süre sonra, 3 gün sonra bu olay meydana geldi. Aslında Hatay depremi 6.4 olan depremde ben bir video çekmiştim, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 2 gün sonra deprem olmuştu. Şimdi tamamen olmamasını istedim aslında. Dua ettim. Hiç olmasın dedik ama böyle bir şey oldu. Bir televizyon programında gözüme çarptı böyle. Bütün haber kanallarını izledim. Habertürk, yani hepsini baktık. Bir yerde şöyle bir yazı gözüme çarptı. Orada bir gazeteci şöyle yazmış. 7.7 gibi hissettik. 8 saniye sürdü.
8 sayısını verdim aslında. 8.7'ye düşse 7'den 6'ya, 6'dan 5'e, en son 5'te durdu deprem ve 5.3 depremi oldu. Bu hepimiz için bir göstergedir. Bir göstergedir. Bu bir batın alemin, batın ilmin bir göstergesidir. Bunun gibi yüzlerce videomuz var. Gelecekle ilgili videomuz var arkadaşlar. Tabi insanlar bunu anlayamayabilir. Anlamamaktan da kendini zorlayabilir ama Mehdi Aleyhisselam zamanındayız. Artık sallanma zamanındayız ve yok olma zamanındayız arkadaşlar. Allah bizimle olsun diyelim. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Yani dua edelim. Bol bol dua edelim. Tehlike bana göre bazı sıkıntılar vardır. Halen vardır. Hani dua etmekte fayda var arkadaşlar. Dua etmekte fayda var arkadaşlar. Bildiğiniz hangi dua varsa dua edin. Hangi duayı biliyorsanız o şekilde dua edin. Ve bu depremler, azaplar durması için. Ve hayvanlara yardım edin, insanlara yardım edin, fakirlere yardım edin, kiralara fazla yüklenmeyin, kiraları yükseltmeyin. Fakir fukaralar var. Herkes birbirine yardım etsin. Eski komşuluklar nerede? Eski esnaflar nerede? Eski insanlar nerede? Yani şu anda kelimelerimi şifreleyerek kullanıyorum ve sizin de anlamanız gerekiyor. Dünya düzeni bozuluyor. Bozuldukça da Allah bize bela veriyor. Bu açıktır ve uyarı veriliyor. Yani bazı insanlar bunun uyarısını veriyorlar. Bunların içinde biri de benim, diğeri de Mehmet Hoca'dır. Biz bunları yaptık. Size bir yol göstermeye çalıştık. En azından anlayabilecek zihinler ve beyinler idrak eden insanlar vardır. Hepsine selamlar olsun. Onlar güzel bir şekilde mükafatlandırılacaklardır Allah'ın takdiriyle. Tabi buna karşı gelenler, bu kelimelere yalan diyenler, bu kelimeleri küçük düşürenler çok büyük azaplar yaşayacaklar. Hem dünyada hem ahirette bunun cezası çok ağır olacak. Onun için öncelikle bu uyarımı yapayım. Sebebi nedir? Sebebi budur. Kimse Allah'ın yanında büyük değildir. Allah her şeyden büyüktür. Sen insanoğlu olarak paranla böbürleniyorsun. Sağlığınla ve çocuklarınla böbürleniyorsun. Yürürken artistlik yapıyorsun. Allah'ı unutuyorsun. Fakirleri unutuyorsun. Allah'ın emirlerini unutuyorsun. Ve büyük bir kibir deryasında yüzüyorsun. Ondan dolayıdır bu zevkli ve şaşalı hayat seni senden alıveriyor ve şeytanın yolunda seni sürüklüyor. Ve Bazı insanları da mümin kardeşlerimizi de yanıltabiliyor ve onlar da aynı şekilde yanlış yolda sürükleniyorlar. Tabii ki biz de bazen hatalar yapabiliyoruz, biz de sürüklenebiliyoruz. Onun için büyük belalardan kurtulmanın yollarından bir tanesi yardımlaşmadan geçer. İnsanlıktan ve adaletten geçer. Eğer ki bu ortadan kaldırılırsa Allah'ın çok büyük azapları vardır. Onun için en büyük, en büyük, en büyük sıkıntılarda da bulunmamışız. Yani burada büyük bir uyarıdır. Önemli bir videolar geliyor. 7. kat. Önemli. 7. gezegene çıkma meselesi var. 24 gün içinde, 24 gün içinde 7. gezegene çıkmamız gerekiyor. Tabii bu iki kişi olacak. İki kişinin yapması gereken bir eylem, bir hareket, bir manevi birlikteliktir. Bunun videosu gelecek. Batın alemle alakalıdır. Batını bir bilgidir. Yani 7. gezegene çıkmamız gerekiyor ve 24. günde. Bu bir harekettir. Yani bu bir güçlü bir ruhların birleşmesi gibi bir şeydir arkadaşlar. Konuyu derinlemesine açmayayım çünkü deprem meselesi araya girince bu videodan biraz kısa bir bahsedeyim dedim. Ve hasarlı evler var, hasarlı daireler, binalar var. Bunların hemen zaman geçirmeden hepsinin düzeltilmesi gerekiyor, düzenlenmesi ve sağlamlaştırılması gerekiyor. Küçük bir bu deprem var ya, 6 nokta olsaydı, 1 nokta bile fazla olsaydı, 2 noktayı geç, yani 7 değil 6 noktadan olsaydı çok fena olurdu. Çünkü birçok bina hasarlıdı. Yani bunun için hareket etmek lazım. Yani bunun için çalışmak gerekiyor. Gece gündüz çalışmak gerekiyor. Gece gündüz. Uyumadan. El birliğiyle, zenginlerle, fakirlerle. Ben o gün bir video çekmiştim değil mi? Dedim ki deprem olduğu zaman mı iş adamları birleşmelidir? Şu anda birleşebilirler ve insanlara çok büyük destek olabilirler. Bu akşamki deprem çok büyük olabilirdi. Dualara çağırdık, dualara çağırdık, dualara çağırdık, dualara çağırdık. En azından düşürüldü biraz. Tamamen kaldırılamadı. Demek ki doğru dürüst işler yapmamışız doğru dürüst tam olarak. Allah bizden bir şeyler istiyor. Bir bedeller istiyor. Ona yaklaşmamızı istiyor. Günümüzün çoğunluğunu Allah'a ayırmamızı istiyor.
Peki sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? O ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Yürümek lazım. Dikenli yollardan da yürümek lazım. Güzel yollardan da yürümek lazım. Ama yürümek lazım. Hareket etmek lazım. Hareket ibadettir. Hareket edilmesi gerekiyor, düzeltilmesi gerekiyor. Hem manevi olarak hem maddi olarak yürümek lazım, hareket etmek lazım. Hem ruhen hem bedenen. Onun için bunu iyi düşünmek lazım. Ördeğin etini yediniz mi? Ördeğin etini yediniz mi? Onun için arkadaşlar bazı konular var. Bazı meseleler var. Bir hatırlatmak da istiyorum arkadaşlar sizi. Biraz geç oldu ama TikTok'ta da bir hesap açtım. Normalde orada diyelim ki o platformda yokum, aslında yoktum. Hani kısa kısa böyle bazı çalışmalarım var böyle kısa kısa. YouTube'daki kanalımı da en azından tanıtıyorum oradan. Orada kısa videolar atıyorum. Tanıtım amacıyla diyelim. Tabi orada da çok tutulma şeyim yok ama en azından oradan da bir destek olabilirsiniz. Oradan da bazı videolar çekiyorum. Kısa kısa videolar çekiyorum. Önemli videolar çekeceğim burada da. Diyarbakır'a gidince de tarihi yerlerde de videolar çekeceğim. Allah'ın izin verirse artık. Allah ne önümüze çıkartırsa kaderimize razıyız. Onun için sosyal platformları elimizden geldiği kadar aktif çalışmamız lazım. Çünkü birçok yerde yanlış videolar var. Bu yanlış durumlarda düzeltmemiz gerekiyor. Biz de insan olarak bazı sorumluluklar almamız lazım. Kütüphanelerin her kitabı doğru söyleyecek diye bir şey yok. Her kitap doğru söyleyecek diye bir şey yok. Her hoca doğru diyecek diye bir şey yok yani. Onun için bunları bu şekilde anlayın yani. Binlerce kez konuşup da bir öngörüsü, bir rüyası doğru çıkmayan insanlar bugün ahkam kesiyorlar dünyada. Ama işi bilenler, Allah yolunda olanlar, Allah'ın desteklediği insanlara etmedik laflar bırakmıyorlar. Şeytan mı desen, kafir mi desen, ya olmadık laflar. Ama onların sonu çok büyük bir azaptır. Allah'ın takdiriyle oluyor. Hani azap Allah'tan gelen bir azaptır. Ya hastalıktır ya da felakettir ya da cehennemin en sıkıntılı sekarında bir azaplandırmadır. Çünkü bilemezsiniz. Yolda yürürken paslı bir çivinin ayağına batmayacağının hiçbir garantisi yoktur. Arabayı kullanırken şarampole uçmanın hiçbir garantisi yoktur. Ya da herhangi bir kaza ve belalarda. Onun için bir insanların hakkında konuştuğum zaman en azından kötülememek lazım. Süleyman Aleyhisselam'a aynı şeyler yapıldı. İsa Aleyhisselam'a aynı şeyler yapıldı. Musa Aleyhisselam'a, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de aynı şeyler yapıldı. O günün insanları, o günün dindarları da diyelim ya da dincileri diyelim. Onlar yine peygamberleri çok kötü bir şekilde tanıttılar insanlara ve kötü bir şekilde onlara büyücü mü demediler, onlara şeytan mı demediler, onlara kafir mi demediler, onlara deccal mi demediler. Hani olmadık kelimeler kullandılar. Onun için arkadaşlar, onun için kıymetini bilelim. Bu konuşmalar kıymetlidir. Ama bence halen kıymeti bilinmeyen birçok videom var. Kıymeti bilinmedi. Yani az bir kitlenin bunu anladığını düşünüyorum ve zaten onlar da önemli insanlardılar. Önemli ruhaniyetlerdiler. Allah onlara her zaman yardım etsin. Eğer zorluk verecekse de sınav için versin. Ceza için değil. Sınav amacıyla verilebilir. Allah verirse verir. Ama ceza olarak değil. Yani ceza. Yani gazap olarak değil. Gadab olarak değil. Gazap, gadab değil. Sınav olarak bazen Allah kullarını denemek ve sınamak ister. O olursa daha güzeldir. Mümin için çok güzel. Eyüp Aleyhisselam gibi. Ama eğer ki cezalandırma varsa, Allah'ın gözünden düşmek varsa o çok kötüdür. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Tekrardan geçmiş olsun Malatya ve dualarımızı yapalım. Bir daha inşallah böyle sıkıntılar olmaz ama bunu anlamıştık arkadaşlar. Çok şükür ki 5'e indi. Çok şükür ki.